Tekfircilik aslında
Bugün İslam ümmetinin en büyük sorunlarından bir tanesi.
Şimdi bu yapı nereye girdiyse orayı paramparça etmiş. Çeçenistan destanımız vardı değil mi? Ama bu tekfircilik akımı oraya girdi, orayı paramparça etti.
Kadirov'a orayı teslim etti.
O tekfirci grup Irak'a girdi, Irak'ı paramparça etti. Afganistan'a girdi.
Orayı da paramparça ettiler, Amerika'ya teslim ettiler. Amerika'ya teslim ettiler.
Tekfircilik aslında kıymetli kardeşlerim bugün İslam ümmetinin en büyük sorunlarından bir tanesi. En büyük sorunlarından bir tanesi. İçeride Müslümanca tavır takınan, belki takvada birçok Müslümanı geçen, ubudiyette Efendimizin tabiriyle elbiseleri ubudiyetten eskiyen bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yapı İslam ümmetinin içerisinde. Ama ötekileştiren, yıkan, parçalayan bir yapı. Şimdi bu yapı nereye girdiyse kıymetli kardeşlerim, günümüzden bahsediyorum. Geçmişe biraz değineceğim. Günümüzde nereye girdiyse orayı paramparça etmiş. Bir zamanlar hatırlarsınız, Çeçenistan destanımız vardı değil mi? Çeçenler vardı. Şeyh Şamil'in torunları, Rus'a kafa tutanlar. Ama bu tekfircilik akımı oraya girdi, orayı paramparça etti ve Kadirov'a orayı teslim etti. Sonra ne yaptı? O tekfirci grup Irak'a girdi, Irak'ı paramparça etti. Sonra ne yaptı? Afganistan'a girdi. Afganistan da öyleydi. Ruslarla ciddi bir mücadele içerisinde asla yıkılmayan bir yapıdaydı. Marşlarıyla büyüdük. Afganistan destanımız. Oralara belki birçoğumuzun emelinde, düşüncesinde mücahitlerle savaşmaya gitmek vardı. Silahları bir tarafta, karın üzerinde namaz kılan mücahitlere görüp de imrenmemek mümkün mü? Oralara gitmek elbette bizim içimizde bir ukdeydi gençken. Orada ne yaptılar? Orayı da paramparça ettiler, Amerika'ya teslim ettiler. Sonra ne oldu? Sonra Irak parçalandı, Suriye parçalandı. Şimdi dün, evvelki gün kıymetli kardeşler, Hamas'ın sınırları içerisinde Filistin'de intihar saldırısı yapıldı. Abdülkadir Turan Hocam'ın çok güzel bir yazısı var, okumanızı tavsiye ederim kıymetli kardeşler. Başka yer kalmadı mı? İntihar saldırısı yapacak Yeryüzünde başka bir coğrafya kalmadı mı? Ama yüzyılın anlaşması geliyor. Amaçları ve hedefleri bizden görünerek orayı da Yahudi'ye teslim etmek kıymetli kardeşlerim. Kökleri nereye dayanıyor? Bana sorarsanız kökleri Hazreti Ali'nin hakem olayıyla, Muaviye arasındaki hakem olayıyla Hazreti Ali'den ayrılan 12.000 kişilik harici grupla başlıyor. Bazıları ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına dayandıranlar varsa da kıymetli kardeşlerim, o zihniyetin temelleri o gün orada atılıyor. Biliyor musunuz o gün haricilerin sloganı neydi? Bilen var mı kardeşlerim? Hariciler Hazreti Ali'den ayrıldığında, evet, Türkçesi o abi. Hüküm ancak Allah'ındır. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Abdurrahman İbni Mülce'ye Hazreti Ali'yi şehit ettiğinde onun üzerinde duruyor, diyor ki ey Ali, hüküm Allah'ındır, senin gibilerin değildir diyor ve Hazreti Ali'yi şehit ediyor. Günümüze ne kadar benziyor. Sonra bir manzara daha kıymetli kardeşlerim. Basra haricileri bir yere giderken bir grupla karşılaşıyorlar. Bu grubun içerisinde Abdullah bin Habbab bin Eret var. Yani Habbab bin Eret radıyallahu anh'ın oğlu var. Onunla beraber affınıza sığınarak söylüyorum, doğum yapmak üzere olan hanımı var. Doğumu yakınlaşmış olan hanımı var. Buna soruyorlar, sen kimsin? Ben Abdullah bin Eret. İyi. Sen Ömer ile Ebu Bekir için ne diyorsun? Ömer ile Ebu Bekir Müslüman insanlardı. Peki Osman için? Osman başından sonuna kadar haklıydı. Ya Ali için? Ali sizden daha bilgili ve daha dindardı. Tabi bu sözler onların hoşuna gitmiyor. Hazreti Ali'ye kafir diyen insanlar, Hazreti Ali ile savaş eden insanlar, onunla birlikte olanları öldüren, katleden Müslümanlardan bahsediyoruz kıymetli kardeşler. Hazreti Ali'ye soruyorlar, bunlar münafık mı? Hayır, bunlar münafık değil. Bunlar kafir mi? Hayır, bunlar kafir değil. Bunlar yoldan çıkmış kardeşlerimizdir diyor. Ama onlar Hazreti Ali'yi ilmin kapısını tekfir ediyorlar kıymetli kardeşlerim. Biz Abdullah'a dönüyoruz. Abdullah'ın boynunda Kur'an-ı Kerim, ellerini bağlıyorlar ve hanımıyla birlikte onu bir hurmalığa götürüyorlar. Biz seni ibreti alem olsun diye öldüreceğiz. Öyle bir ölümle öldüreceğiz ki senin ölümün ibret olacak. Ve o cengaver olan Müslümanı Abdullah bin Habbab'ı kıymetli kardeşlerim bir koyunu keser gibi kesiyorlar. Hanımının gözleri önünde. Hanımı feryat figan, hanımının da karnını yararak onun içindeki cenini çıkararak onu da öldürüyorlar. Ve bunu İslam adına yapıyorlar. Bunun görüntüleri, yansımaları bugün Şam'da var. Bugün Suriye'de var kıymetli kardeşlerim. Olay aynı. Süreçler farklı, coğrafyalar farklı. Sonra ne yapıyorlar? Hurmalıkta bir tanesi onların içerisinde. Bu fiiliyatı işleyenlerin içerisinden bir tanesi yerden hurma alıyor ve hurmayı yiyor. Ötekiler diyor sen nasıl böyle bir günah işlersin? Nasıl böyle bir zulme iştirak edersin? Sen izinsiz birinin hurmasını nasıl yersin deyip adamı öldürüyorlar kendi arkadaşlarını. Sözüm ona takva sahibi. Ama Kur'an'dan hiçbir şey anlamamış olanlar kıymetli kardeşlerim. Yani bugünkü tekfircilik anlayışıyla kıymetli kardeşlerim, dünkü harici anlayış hemen hemen bir. Size iki kitap tavsiye edeyim kıymetli kardeşlerim. Bu konuda Ali Muhammed Sallabi'nin Hariciler kitabı buradan buraya gelmişti, buradan almıştım. Siz bunu alırsanız, okursanız kardeşlerim, hariciliğin çıkış noktalarını çok iyi bir şekilde görürsünüz. Bir diğer kitabı da ben size söyleyeyim. O da yeni gelen bir kitap aslında. Ali Bapir'in Tekfir Anlayışını Yıkmak. Bu DAEŞ'ten bahsediyor. Günümüz tekfir anlayışından bahsediyor. Onları çok güzel bir şekilde irdeliyor ve getiriyor. Buradan size bir pasaj okuyayım kıymetli kardeşlerim. Ve hani kitabı da en azından mahiyetini biraz öğrenmiş olursunuz. Şimdi burada Ömer bin Abdülaziz'den bir örnek, bir misal veriyor. Sırat-ı müstakim nedir? Müstakim olan yolu, doğru yolu anlamamız açısından bu önemli. Ömer bin Abdülaziz bir gün valilerden birine mektup yazar, Selefi Salihinin yolunu takip etmesi konusunda nasihatte bulunur. Sonra Selefi Salihinin yolunu şöyle tarif eder. Onlardan sonra gelen kimileri gevşeklik gösterip ihmalkar davrandılar ve dini sorumluluklarını yerine getirmekten sakındılar. Kimileri de arzulu davrandılar. Dini yaşamak konusunda istekli davrandılar. Fakat onlar da aşırıya kaçtılar. İşte Selefi Salihinin yolu bu ikisinin arasındaki dost doğru yoldur. Bir tarafta bir dağ düşünün, diğer tarafta diğer dağ, sırat-ı müstakim olan o iki dağın arasından geçen dost doğru yoldur kıymetli kardeşlerim.
Sonra bu aşırıcı olarak nitelendirdiğimiz kişileri İbn-i Kayyım da şöyle tarif ediyor kıymetli kardeşlerim. Eşya zıddıyla bilinir kaidesine binaen İbn-i Kayyım şöyle diyor. Allah'ın emrettiği her işte şeytanın iki dürtüsü vardır. Ya ifrat veya aşırılık ya da tefrit ya da gevşeklik olmak üzere dürtüler gelir. Allah'ın dini ifrat ve tefrit arasında vasattır. İki dağ arasındaki vadi gibidir. İki sapma arasındaki hak yoldur. Yerilen bu iki uç arasındaki vasat çizgidir. Bir işte gevşeklik gösteren onu ihmal ettiği gibi aşırı giden de onu ihmal eder. Zira birisi haddi aşmakla, diğeri de gevşek davranmakla ihmal eder. İşte gerçek yol, doğru yol ikisinin arasında olan yoldur. Bu iki kitabı da kıymetli kardeşlerim size tavsiye ediyorum. Tekfircilik anlayışı, haricilik anlayışını çok iyi bir şekilde görürsünüz. Bu arada günümüz tekfircileri harici dediğiniz zaman kızıyorlar ama hakikatte söylemek gerekiyor. Şimdi bu karikatür kıymetli kardeşler aslında Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan için hazırlanmış bir karikatür. Ama günümüz tekfir anlayışı biliyorsunuz menşei de orasıdır aslında. Çok güzel bir şekilde anlatıyor. Bugün Müslümanları tekfir eden, Müslümanlarla kavga eden, dövüşen söz konusu Yahudiler, Hristiyanlar olunca ne yazık ki kıymetli kardeşlerim aynen burada. Şimdi bir tanesi efendisine geliyor, diyor ki efendim İsrail'le ne zaman savaşacağız? Öbürü diyor ki hele bir dur, Müslüman olsunlar da ondan sonra. Ondan sonra düşün. Bu acı bir tablo. Ama ne yazık ki bugün bu tasavvur vardır. Tekfircilik anlayışına göre kıymetli kardeşlerim Hamas kafirdir. İhvan kafirdir. Hizbullah kafirdir. Ne kaldı geriye? Saymadığım var mı Müslümanlar içerisinde olan herhangi bir cemaat, örgüt var mı bilmiyorum ama bunlar zaten onlar başta kafirdir. Yani onlar hani onlar zaten tarikat ehli, şeyhler falan filanlar onlar zaten gitmişlerdir. Dolayısıyla kimse yok kardeşlerim. Kimse kalmadı. Küfür bunun dışında bir şey ister mi? Allah için soruyorum size. O kafirdir, bu kafirdir, küfür bizim üzerimize gelecek. Birimiz Yahudilerin silahıyla, birimiz Amerikalıların silahıyla teçhizatlanacağız. Onları zengin edeceğiz, birbirimizi öldüreceğiz. Ya bugün İsrail'in, Amerika'nın istediği ne? Bu yani. Bu Zekeriya Yapıcıoğlu'nun güzel bir sözü vardır. Artık onlar bizimle savaşmıyorlar. Artık bizim içimizden birileri tutarak kendi askerlerinin de ölmesini engelliyorlar. Biz birbirimizi öldürüyoruz. Bu anlayış ümmete zarar veren, bu anlayış ümmeti paramparça eden bir anlayıştır. Uyanık olmak lazım. Özellikle genç kardeşlerimiz bu akımın Sloganik söylemlerine karşı bilinçleriyle, Kur'an'ı ilimleriyle, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine, siyerine vakıf olmayla bunu engellemeli ve bariyer kurmalıdırlar.